Abi.
Tamam, bir sakin olun ya.
Abi.
Tamam, bir sakin.
Alya, silahı indirir misin?
Abi. Sakin.
Getir.
Sakin ol.
Oğlumu ver.
yirmi dokuzuncu bölümde Uzak Şehir'de sular durulmuyor. Ecmel artık eski Ecmel değil. Yıllarca içine attığı acılar, kırgınlıklar ve ihanetler sonunda onu intikamın kıyısına getiriyor. Hedefinde ise yalnızca bir kişi var, Alya. Ecmel, intikamını planlarken soğukkanlılığını koruyor. Önce Alya'nın güvenini kazanıyor, sonra onun hayatındaki zaaflarını teker teker keşfederek onu içten yıkmaya başlıyor. Alya'nın çevresi ondan uzaklaşıyor, sırları bir bir ortaya çıkıyor ve en önemlisi, o mükemmel görünen hayatı yavaş yavaş paramparça oluyor. Ecmel'in intikamı fiziksel değil, duygusal ve zihinsel. Onun amacı Alya'ya acı vermek değil, ona yaptığı hataların gerçek yüzünü göstermek. Her adımı düşünülmüş, her hamlesi bir anlam taşıyor. Ve sonunda Ecmel gözlerinin içine bakarak şunu söylüyor: "Ben seni sadece affetmedim. Sana kendini gösterdim."